Sultangazi'de pedallar bu sefer sağlıklı yaşam için çevrildi. 7'den 70'e bisikletlerini süsleyen Sultangazi'liler hafta sonunda Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte kent ormanına geldi.
Evet, bugün Sultangazi'mizin şehir ormanlarındayız. Hacı Bektaş Veli Şehir Ormanı'ndayız. Güzel bir hava, serin bir hava bir taraftan da Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında pedallar dönüyor, Sultangazi hareketleniyor mottosuyla bugün buradayız. Bisiklet yarışımız, ekstrem bisiklet yarışları yaklaşık 20 dakika sürecek. Yarış sonunda ödüllerimiz olacak, farklı organizasyonlarımız olacak, milletvekillerimiz burada. En önemlisi halkımız burada, çocuklar burada. Herkes kendi bisikletini getirdi. Biz onlara süsleme için malzemeler verdik. Şu görmüş olduğunuz süsler vesaire hepsini burada arkadaşlarımız süslediler. Hem palyaçolarla hem işte Sultan dedemiz var burada, onlarla çeşitli figürlerimizle bugün burada güzel bir gün yaşamak istiyoruz ama maske, mesafe ve temizlik önemli. Hijyen kuralları son derece önemli. Buna da dikkat ediyoruz. Bütün çocuklarımız hijyenik olarak buradalar. Maskeleri muhakkak takmalarını istiyoruz. Yine dezenfektanlarla da temizlemeye çalışıyoruz. Bisiklet yolumuzu yaklaşık 5 kilometrelik bir bisiklet yolu Sultangazi kent ormanlarında, şehir ormanlarında yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi bisiklet yoluyla gideceğiz, geri geleceğiz. Hem bisiklet yolumuzun açılışını hem de böyle bir Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında da güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Herkesi şehir ormanlarına bekliyoruz.
Bir şey göstereceğiz ama.
Evet.
Yavaş oğlum.
Keyfinize bakınız. Ege'ye de gideriz. Huzur dolu bir gün Sultan Gazi'de.
Çok güzel. Çocuklarımız dün gece yani sabaha kadar neredeyse uyumadı heyecandan. Sabah saat 7 idi. Bir an önce hemen kalktılar. Ufaklık da aynı şekilde. Heyecanlıyız. Sağ olsun belediye başkanımıza teşekkür ederiz böyle bir etkinlik yaptığı için. Pandemi sürecinde çocuklarımız evdeydi, okul yok. Dışarı çok fazla çıkaramıyoruz. O yüzden güzel oldu. Çok sağ olsun. Herkese teşekkür ederiz. Gördüğüm kadarıyla herkes takıyor. Sosyal mesafe dikkat edilmeye çalışılıyor <laughs> diyelim. Herkes elinden geleni yapıyor ama heyecan çok olduğu için çocukları frenlemek, hani maske, sosyal mesafeyi ayarlamak çocuklar için biraz zor oluyor. Ama herkes elinden geleni yapıyor. Yani herkes dikkatli bence. Bisikletlerimizi süsledik. Bir tur atacaklar, bisiklet yarışması olacak. Daha sonra herkes bisikletlerini sergileyecek. Daha sonra birincilere, ikincilere hediyeler verilecek. İşte bisiklet hediyesi, tablet, bileklik, ekstrem bisiklet gösterisi olacakmış. Birçok şey olacak. Biz de heyecanla bekliyoruz. Hani
Heyecanlıyım. Bisiklet turu süreceğiz. Bu çok güzel bir etkinlik oldu benim için. Kıldım. Sokağa çıkamıyoruz, oynayamıyoruz. Okulumu özledim, öğretmenimi. Ama belki de olamayabilirim de. Dostluk kazansın.
Bisiklet süreceğim, dolaşacağım. Böyle süs eşyaları satıyorlar, eğlenceli şeyler yaptırıyorlar. Hızlı kullanınca bazen düşüyorum. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum.
Bisiklet yarışması yapacağız. Bisikletlerle tur atacağız. Bisikletlerimizi süslüyoruz. En süslü bisiklet kazanacak. Bence çok eğlenceli. Çok rüyamda full bunlardan gördüm. <laughs> Çok istiyorum. Ama çoğunlukla olmasam da eğlenmek istiyorum.
Evet, mesafeyi biraz açarak. Berat Bey.
Hani alkışlar nerede? Süpersiniz.
Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Sultangazi'de güzel bir projeye imza atmış bulunuyoruz. De devam etmesini istiyoruz. Bütün bunları Sultangazi'nin şehir ormanlarında yapıyoruz. Esasında şehir ormanlarımız isteyenler var. Kurayla bütün arkadaşlarımız sosyal medya hesaplarımızdan kıymetli vekillerim oradan çekilişle yapıyoruz. Ve o çekiliş sonrasında da size denk geldi. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Teşekkürler.
Var mı duygu düşünceniz, söyleyeceğiniz?
Bisiklet sürmeyi bilmiyordum. Bu sayede öğreneceğim tabii ki de. <laughs> Evet.
Öğreneceksiniz yavaş yavaş. Peki.
Evet, biliyorum ama kullanmıyorum.
İnşallah. Hayırlı olsun. Daha çok sporcusunuz zaten. Daha da sporla.